Bir kurtuluş yeri arıyor bu millet. Kurtulacak inşallah. İsteseler de, istemeseler de Rabbim nurunu tamamlayacak. Mehdi Ali Resul'ün gelmesine zemin hazır. Yakın. Hem de geldiği zaman bütün dünyada görecek. İsa Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri inerken melekler tekbirle getirecek. Bütün televizyonlar kendiliğinden açılacak. Kumandonun açtığına inanıyor şakır şakır da. Allah-u Teala'nın açtığına niye inanmayacaksınız? Hep görecekler. Yani eve bakacak, radyo açılmış. Televizyona bakacak, açılmış. Allah Allah. Her yerde hazır bulunacak. Keşifler gidecek, kerametler gidecek. Beni İsrail Yahudisi de Müslüman olacak. Şimdiden olmaya başlıyor. Gizli gizli. Müslümanlara vuramıyor. Şimdi kendi silahları kendilerine yapıyor. Generallerden olsun, amirallerden olsun, doçentlerden olsun, profesörlerden olsun. Okudukça kitapları ahir zaman nebisi tek Allah tek Muhammed olduğuna ahir zaman nebisini Kur'an-ı Kerim'le inceliyorlar. Bunlar istese de istemese de Müslüman olacak. Gel bakalım diyecek tipa. Evet. Amaları getir. Ne kadar amalar varsa gözlerini Bismillahirrahmanirrahim ya aynı diyecek. Gözleri açılacak. Sahat topal adamları getirin Bismillahirrahmanirrahim diyecek. Ayakları dizleri güzel olacak. İyi gidemedikleri hastalıklar şifa bulacak. Kabristan'dan ölü kalksın diyecek, kalkacak. Bismillahirrahmanirrahim diyecek. Kabristan'da mevtalar konuşacak. Havada uçan uçağı diyecek, dur diyecek, duracak. Denize su ol diyecek, olacak. Bunları gördükçe elbette tıp ilmi de, feza ilmi de hepsi de sübut edecek. Evet bir Rab var, bir ilah var, onun bir kitabı var, ilahi bir düzen var. Biz de bu düzene razıyız diyecekler. Hem kendileri de razı diyecekler. Kendileri de razı diyecekler. E yakın. Yakın, çok çok yakın. Çok kısa zaman.
Biz göreceğiz mi hocam?
Göreceğiz, hepimiz göreceğiz inşallah. İnşallah, inşallah.
Allah canımızı almasın o gözünden.
He, inşallah, inşallah göreceksin. Alametleri elhamdülillah Avrupa'da göründü. Bir tane çocuk Müslüman oldu pırıl pırıl. Ee, İslam Federasyonu kurmuş. Tamam. Hem Arapça kitap yazdırıyor, hem İngilizce, hem Fransızca Abdülvahid diye. Çocuk muazzam çalışıyor. Televizyona çıkıyor, din ahlak dersinden konuşuyor. Ayetlerde, Kur'an-ı Kerim'de. Orada hep bilim adamları konuşuyor. Bizim burada gibi değil ha.
O zaman biz bu sözden Mehdi hayatta diyebilir miyiz?
Hayatta yaşıyor.
Yani şu anda
Mehdi Ali Resul hayatta yaşıyor.
Allah.
Bizim ihvanlarımızda görenler var. Hatta kalp gözüyle görenler de var. Vazife vermediler. Daha kendinin Mehdi olduğunu bilmiyor.
uyarılmadı.
Ha, uyarmadı. Yaşıyor. Hem de öyle ilme yaşıyor, alim de.
Allah.
Evet. Şekliyle, şemaliyle Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri'nin dediği gibi ne zaman İsa Aleyhisselam indiği zaman ona vazife verilecek. Diyecek ki sen Allah'ın Resulü'nün evladısın.
Allah.
Mehdi Ali Resul'e sen cuma namazını kıldın. O da diyecek ki sen bir nebisin. Sen bir ruhullahsın. Sen kıldın namazı. Hayır. Ben o Habibi Ahmet Resulü Muhammed'e ümmet olaraktan geldim. Peygamber olaraktan değil. Hanef mezhebi üzerine de amel edecek imam sensin diyecek. Allahu Ekber deyince kalbi açık bütün dervişler bunu görecek. İsrail bile tasdik ediyor. Geçen bir arkadaş anlattı da Golan Tepesi'ne Müslümanlar yazı yazmış. Beni İsrail Yahudisi bir taş etrafına saklansa o taş diyecek ki burada İsrail var diyecek. Yazmışlar Golan Tepesi'ni. İsrail de yazıyor. O zaman bin dokuz yüz kırk yedide yazıyorlar bunları. elli yedide. Diyor ki evet biz İncil'de de okuduk. Tevrat'ta da bizim kokumuz kazanacak ama biz devlet kurduktan sonra diyor. Şimdi onlar da bin dokuz yüz doksan altı doksan yedi senesinde hükümeti kurma hazırlığında. Tam da öyle tevafuk ediyor ki Mehdi Ali Resulüm de İsa Aleyhisselam'ın ölüm zamanına tevafuk ediyor.
Allah.
He. Bak Türkiye şeye vuracaklar, Suriye'ye. Suriye Türkiye'ye kaçacak. Türkiye'ye de vuracaklar. Ondan sonra Cenab-ı Zülcelal Hazretleri gönderecek. Sen imamsın, Allahu Ekber deyince bütün dervişlerin bizi yok edecek. Evet bu hadis doğrudur ama o, o derviş diyor. O, o, o. O Müslüman olacak. O Müslüman yok. O, o demek ne demek? Hu demek. Hu demek ne demek? Hucu Allah'ı zikreden aynı yakine geçen o dervişler hem kalbiyle hem basiretiyle taşın lisanını, ağacın lisanını, insanın, kurdun, kuşun lisanını bilecek ve söyleyecek.
Allah.
İşte o diyor. O zaman keşif kerametler gelecek. Bir evliya istediği yere tayin mekan yapacak.
Allah.
İhya edecektir, öldürecek için değil. Allah-u Teala daima ihya edin diyor. Şefkatle muamele ediyor. Allah'ın doksan dokuz isimleri iki isim var. Birisi Kahhar, birisi de Cebbar. Cebbar ismi de şimdi işte anarşik olaylar. Yakıyor, yıkıyor ortalığı. Kahhar ismi de rahmetin varsa. Ama diğer isimleri, isimleri rahmet, lütuflu ihsandır. Hem bir mürüvvettir. Erhamer Rahim'indir. Bunun için inşallah onlar da anlıyorlar. İstese de istemese de.
Bir derse tabi olmayanların hali ne olacak?
Derse tabi olmayanların hali de içinde elbette buna karşı olacak din adamları da olacak.
Yok, onu olmayanlar onlar da diyor bu adamlar salih. Sarhoş geldi de öyle diyor. E, bin dokuz yüz yetmiş yedide sesimi diyecek siyahlı sakalımız var kardeşimiz, sandığa oturduk.
Allah.
Sarhoş geldi, aleniye söyledi. Allah'ım benim namazım yok, ibadetim yok, taatım yok ama hiç olmazsa şu Hacı Hoca Partisi'ne bari gideyim de buradan bari kurtulayım dedi.
Allah.
Ha. Öteki adam da ne yapacak? Elbette evet bu salih insanlar bu Mehdi Ali Resul'e tabi oldu, biz de olamayacak.
Allah.
Evet. Kesin keramet açılacak.
E, yani bir müşrik tabi olmayanlar belki tanıyabilecek.
Ona da tanıyor. Sonra arından da yazacak diyor. Mümin, fasık, kafir. Mehdi Ali Resul'ün de alnının ortasında La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Şu derine içinde mühür görünecek. Bak efendim La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Yeşil yazı, damar yeşil olacak.